Herkes beni dinlesin. Zira herkesin, bilhassa da Melik Selahaddin'in bilmesi gereken bir sırrı açıklayacağım.
Nedir bu sır sultanım? Neden bilhassa benim bilmem gerekir?
Çünkü Selahaddin, bu sırrın kendisi sensin. Düşmanlarımız bu sırrı bize karşı kullanacaklardı. Ben de bu sırrı açmak için doğru vakti bekledim. Vakit bugündür. Selahaddin benim değil, Necmettin Eyüp'ün oğludur.
Bana oyun oynarsınız değil mi? Söyleyin. Oyun deyin. Bunun altında başka bir tertip var deyin.
Sultanım doğru söyler. Sen benim oğlumsun.
Eyüp'ün bir günahı yoktur. Onu ben mecbur ettim. Çünkü Saladin, ben sende istikbal gördüm. Kader bizim yollarımızı aynı mecburiyette birleştirdi. Biz buna mecbur kaldık. Tıpkı şu anda bu sırrı açmaya mecbur kalmam gibi.
Yıllarca bağrımıza taş bastık. Kim ister ana kucağındaki evladından kopsun. Lakin devletin yüce gayesi için buna mecbur kaldık.
Bir oğlunuz, bir varisiniz olsun diye mi bütün bu olan? Yok muydu başka bir çocuk? Ben niye?
Mesele bir tahtın varisi olmak değil. Sen çok daha kutlu bir davanın istikbalisin Saladin.
Ben bu yalanın içinde olmasam da dava için yetişmez miydim?
Mecburduk derim. İzah ettiğimde sen de anlayacaksın.
Beni bir yalan için büyütmüşsünüz. Beni paramparça ettiniz. Bu mudur istikbal? Güya dava için bunu yapmaya mecburum dersin. Ben dava yolunda giderken, hele ki bu çetin günlerde, siz benim yolumu kararttınız. Oğlum, oğlum deme bana! Ben senin oğlun değilim. Ben kimsenin oğlu değilim. Ben yalanlarla büyümüş bir hiçim. Beni hiç eden sensin.
Niye yaptığımızı bilsen böyle konuşmazsın.
Hangi izah bu yalanı değiştirir? Hangi izah bu yaptıklarını affettirir? Yıllardır gözümün içine baka baka bu yalanı sürdürmüşsün. Şimdi karşıma geçip herkesin içinde sen bir yalandan ibaretsin dersin.
Anlatacağım.
Ben senden koca bir yalan dinledim. Gerisinin bir önemi yoktur artık. Sizin yalandan kurduğunuz bu dünyada da gayrı artık benim yerim yoktur.
Selahaddin! Selahaddin! Selahaddin!